Kumpir kaç lira?
300, 240, 270 en son.
300. Ama hemen bilme ya.
300 olmuştur.
İnsan bir şey ayıp oluyor. Ya bir kumpir 300 lira. Sordum adama, dedim ki kaç tane satıyorsun?
Hı.
Abi dedi günde ortalama dedi 100 tane satıyorum.
Bayramda 300 oldu o.
Ya 300 lira bildiğim patates ya.
Patates.
Allah'ın patatesi.
Yani patatesden
Ama tanesi patatesin 25 lira.
İçine 10 gram kaşar.
10 milyon 800 bin topluyor yılda.
Daha yok canım, 9 milyon.
Abi ayda 900 eder. 12 ay var.
Ha, ayda 900, evet.
12 ay çarparsan 10 milyon 800 eder.
Doğru söylüyorsun.
Tabii 10 milyon 800 topluyor adam bir patatesden.
Evet doğru.
Yok, adamın rakamı biraz
Onun kirası ne?
Yani şey, hayır, hepsi aynı fiyat.
uçuk.
Tek fiyat.
Hayır, 100 tane satışı belki uçuk.
Satar, kuyruk oluyor.
Tek fiyat.
En ucuz o çünkü.
10 milyon.
Tek fiyat ya. Yani bütün her yer öyle.
Peki. Abi o zaman vergi rekortmeni olması lazım. Kaç para vergi veriyor? Ya patatesden 10 milyon 800 topluyor.
10.
Kumpire girelim bence.
Evet doğru.
Nasıl?
Günde mi? Ne kadar satıyor?
Günde 100 tane satıyormuş.
Günde 100 tane satıyor. 300 çarparsan günde 30 bin topluyor
Ve bir dakika ya bu arada
Hocam üniversiteler falan var.
bak.
Günde 100 satar o.
Günde 30 bin topluyor.
abi yan yana 30 tane kumpirci var.
Ayda 900 bin topluyor. Ay 10 milyon 800.
Tamamı aynı fiyat satıyor. Yani tek, yani birisi 240, birisi 350 değil.
İnanılmaz bir şey.
Tamamı 300. Aşağıda belediyenin kendileri var, o da 300. Yani hepsi 300. Tek fiyat.
Peki bunların kirası falan ne?
Ortaköy'de.
Maliyeti ne? Hadi onlar dükkanda satıyor bu.
Abi, 2005 yılında ki 200 liralık yani banknotlar yeni çıkmıştı. Ben Ortaköy'de oturduğum için biliyorum, hiç unutmuyorum. Beşiktaş'ta, çarşıda kumpir 3 liraydı. Şeyde Ortaköy biraz daha pahalıydı, 4 liraydı. 2005 yılında 4 lira olan şey şu anda 300 lira.
Evet, korkunç bir şey ya.
Ha, kira çoktur. Eyvallah. Yani belediyeye ödüyorlar falan filan.
İşte onlar da kalıyor yani mağaza kiraları mesela.
Hava parası var. Yan yana böyle 20 tane 300 lira tanesi. Ya patates bu ya.
Bence korkunç, çok korkunç bir fiyat ve korkunç bir şey.
Git ye abi.
Tabii 10 milyon 800 bin lira topluyor ya patatesden. İçine oyuyor. İçine bilmem bezelye, mezelye, biraz tereyağı, biraz turşu murşu bilmem ne koyuyor. Korkunç bir şey.
Ya sokak böyle işte, yani sokağa çıkınca cebinde 500 lirayla çıkarsan çıkma.
İşte fiyat algısı bozuldu abi. Tabii. Şimdi bak mesela geçen ay kuru soğan %52 artmış, patates 47 artmış. Tamam mı? %47 artmış. Geçen ayda patates %47 artmış.
Soğanda bir kilo.
Şimdi adama sorarsan bu ayıp değil. Abi sen patatese ne zam geldi bu ay biliyor musun diyor. Şimdi sen öbür ayda geleceğini bilerek artık darmadağın olmuş vaziyetteyiz. Artık biz bunu adam haklı herhalde diyoruz. Yani takip etmemiz mümkün değil ya. Ya ben ya bak Ebru geçen gün bunu hatta bunu programda söyleyeceğim dedim.
Bir de bütün fiyatlamalarını kur artacak beklentisine göre yaptılar.
O kadar işime oturdu ki Sarıyer'de meşhur bir muhallebici var. Yani kusura bakmasın söylüyorum. Yani varsa da bir gerekçesi bir söylesin yani maliyetler fazla desin. Bir kazandibi çekti canım ya. Kazandibi şu kadar bir şey. Kibrit kutusu gibi biliyor musun? Biraz daha büyük tabii şu kadar. Böyle kazandibi. Ama yani normalde bir diğer yerlerde gördüklerimizden daha küçük bir şey.
Ay benim de canım çekti.
4 tane yan yana 4 tane al yani 2 tanesi bugün yeriz zaten evde iki karı koca iki kişiyiz. Bir iki tane yarın yeriz. 500 lira dedi.
<laughs> 4 tane şu ufacık.
500 lira mı dedim. Evet 4 500 lira. Yani kıyma da 650-700 lira.
Bir dilim yani bir şey.
Bir kilo et fiyatına falan filan. Yani küstü.
Şeker pahalı diyor.
Abi ondan sonra iki tane alayım dedim. İki tane alırsa dedi, tanesi 130 lira dedi. Tamam iki tane verdim sen yani. 260 lira verdim, iki tane aldım. Yani Bu tatlı kaşığıyla 3 veya 4 kaşıkla biten bitiyor yani.
Biten bitiyor.
Bitiyor. 500 lira ya. Ya artık bu olacak bir şey değil yani.
Olmaz. Hocam kiraz bir 400'den aşağı kiraz yok.
Geçinmekten vazgeçtik. Yani ambale şaşkınlık o geçiriyorsun. Şaşkınlık geçiriyorsun yani. 3300 lira patatesi ben böyle hala inanamıyorum, bir hatam vardı. 300 lira. Yani çocuklar baba bize kumpir al dese karı koca gelseler 1200 lira patates yiyorlar.
Yanında da içecek bir şey al.
Evet, 1200 lira patates yiyorlar.
Tabii. Aynen.
Bu inanılmaz bir şey ya.
Aynen.
Ya içecekler beraber 1500'e çıkarsın.
Aynen.
Ailece alt tarafı Ortaköy'e gittin.
Tabii buraya da 4 kere git sandviç hamburger ye işte 1500'e çıktın. 4 kişi 1500.
Yani o kadar. Ha, doyarsan o da.
O da doyarsan.
Bu adam ne kazanmalı ki? Baba patates kumpir yiyelim dediğinde mesela 4 kişilik bir aile 1200 lira bir çırpıda hemen versin. İçeceklerle 1500 lira oraya bıraksın ve gitsin. Kaç para kazanmalı bu adam?
Bıraksın gitsin.
Abi işte sokağa çıkmayacaksın. Yani restorana gitsen bundan daha ucuz değil bu arada. Restoranların fiyatlarını bilemiyorsun.
Bir top dondurma 40-50 lira.
Yani
Dondurma da isterlerse.
düşün. 3 top yesen 120 lira.
Yani 120 lira.
2 kişi yesen al sana 250 lira sadece tatlı.
Al sana 250 lira da oradan. Evet, yani 3 top dondurma.
Evet.
Falan.
Yok.
Ya eskiden mahalle maçında çocuklar bu maçı alın diye.
Kahve falan içme zaten onu. İçme.
Ya zaten emekli ölmüş, ağlayanı yok. Yani düşünsene emeklinin sokağa çıktığını, kumpir yediğini.
Yani düşünsene biz küçükken sinemaya okuldan çıkardık.
Mümkün mü?
İşte bu hamburger uğrardık. O zaman daha modaydı. İşte bütün arkadaşlarımız o kocaman bir masalar olurduk falan. Sonra oradan çıkar sinemaya giderdik. İşte mısırı falan yerdik. Habire yer, içer, sinema, tiyatro.
Sinemada mısır kaç lira biliyor musun? Bilmiyorum, bende de en pahalı şey oydu yani. Sinema kadar.
Çok pahalı. Biletler de çok pahalı. Yani çocuğunu alıp da sinemaya götüreyim, tiyatroya gideyim, yani götüreyim demek bayağı bir para harcayacaksın demek yani.
Bayağıdır evet. Ya sosyal hayatı öldürdüler. Kısaca sen sadece
Ya sen bir günde 5-6 bin lirayı kafadan harcıyorsun, gidiyorsun yani.
Sen şimdi bu yaşadıklarını, okul zamanı yaşadıklarını bugün yapmaya kalksan evdekiler sana bir hafta evde kalma cezası verirler.
Yok yapamazsın. Yok hakikaten yapamazsın.
Ya veremez.
Yani işte hamburgeri yiyoruz, oradan çıkıp sinemaya gidiyorduk, orada mısır yiyorduk, ondan sonra orada başka etkinlikler yapıyorduk.
Ne yaptın bizi derler.
sonra da 90'ları anlat diyor.
Sürekli sosyal
90'larda öyle, ben de öyle yapıyordum.
Evet öyleydi.
kurslara gidiyorduk, etkinliklere gidiyorduk.
Şu anda insanlar barınmak, giyinmek ve beslenmek için yaşıyorlar.
Giyinmeyi de bıraktılar.
Giymeyi de bıraktım herkes.
Ha bir de artık şeyde eskiden şeyde eski telefonlar varken iktisat kitaplarında mesela iletişim yazılmaz.
Eskisine.
Şu anda cep telefonu da şart. Çünkü artık E-Devlet'ten tut bankaya her işini buradan yapmak zorundasın.
Yani çocuk artık telefonu falan bıraktı, hamburger alamıyorum diyor, tost yiyemiyorum diyor, hamburger alamıyorum diyor.
İletişime de para ödeyeceksin.
Ya kiraz mücevher gibi olur mu bir ülkede ya, tarım ülkesinde?
Ya daha ilk çıktığı içindir, iner onun fiyatı. Ama ince nedir?
İnmez inmez, ben sana söyleyeyim.
150'ye iner.
200'e iner.
Yani o kadar 150'ye iner.
Al yani 200, 150, 200'e iner.
Yani öyle çok inmesini beklemeyin, 60-70'ler.
Peki.
Kira.